Çocuklar merhaba, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. 4. sınıf arkadaşlarımızla beraber neyi göreceğiz? Dünyamızda yer kabuğunu öğreneceğiz. Yer kabuğu deyince aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? Aklımıza yer kabuğumuz nelerden oluşur? Topraktan oluşur, sudan oluşur, fosillerden oluşur ve kayaçlardan oluşur. Neymiş? Topraktan oluşur, sudan oluşur, fosillerden oluşur ve kayaçlardan oluşur. Çocuklar, üzerinde yaşadığımız kayaç ve topraktan oluşan dünyanın en üst tabakasına yer kabuğu denir. Yer kabuğunun kalınlığı 33 kilometre 40 kilometre arasındadır. Bu yer kabuğunun üzerinde yaşıyoruz ya arkadaşlar. Bunun içinde toprağımız var, suyumuz var, fosillerimiz var, kayaçlarımız var. Bugün bunlardan bahsedeceğiz. 4. sınıf fen bilgisi. Kuzular, Evdeki Mektep kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Evdeki Mektep kanalına like atarsanız çok mutlu oluruz. Bir de zil sesimiz var. Onlara da bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Zil sesini de açarsanız ne zaman size ders gelirse, ne zaman yayınlanırsa hemen haberiniz olur. Anlaştık mı? Haydi o zaman bu yer kabuğunu incelerken önce birinci bizi ilgilendiren kayaç. Öğretmenim nedir bu kayaç? Kayaçlar yapısında minarel, az sonra ne olduğunu öğreneceksiniz. Minarel bulunduran sert ve sert taşlara denir. Yani kayaç denir. Kayaçlar öğretmenim ne olur? En büyüğü nedir? En büyük kayadır. Kayaların parçalanmasıyla ne olur arkadaşlar? Taşa dönüşür. Kayalar, büyük kayalar parçalanır, taşlara dönüşür. Taşlar parçalanır, neye dönüşür? Çakıllara dönüşür. Yani küçük taş parçalarına dönüşür. Çakıllar parçalandıktan sonra ise neye dönüşür? Kuma dönüşür çocuklar. En büyüğü nedir? Kaya. Sonra taş, sonra çakıl ve en sonunda ise nedir arkadaşlar? Kumdur. Tamam mı arkadaşlar? Bunların tamamı nedir? Kayaçtır çocuklar. Öğretmenim bu kayaçlar, az sonra biraz daha kayaçlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Hadi bir tekrar niteliğinde şunları bir konuşalım bakalım. Yer kabuğu neydi? Üzerinde yaşadığımız neydi? 30-35 kilometre mesafede olan Ve toprak, su, başka neydi? Kayaçlardan oluşan tabakaya yer kabuğu denir. Tamam mı? Öğretmenim kayaçlar nedir? Kayaçlar yapısında mineral bulunan sert parçalara da kayaç denir. Geldik minarel. Minarel. Bu minareli konuşalım çocuklar. Minarel nedir çocuklar? Kayaçların içinde olan, kayaçların içinde, hemen yazayım isterseniz bunu. Kayaçların içinde bulunan parçalara ne denir arkadaşlar? Minarel bu denir. Öğretmenim minarel başka ne işe yarar? Nedir? Kayaçlara rengini verir. Neyini verirmiş? Rengini verir. Başka ne verir? Sertliğini verir. Yumuşaklığını verir. Sertliğini verir. Sertliğine sebep olur. Bu mineraller nedir? Bazı mineraller arkadaşlar bazı kayaçların içinde, örneğin bir kayacın içinde iki çeşit minarel olabilir. Bazı kayaçların içinde 3 çeşit, 4 çeşit, 5 çeşit minarel olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Minareller, bazı minarellerimiz değerlidir. Neymiş öğretmenim? Bazı mineraller değerlidir. Örneğin altın. Altın da bir mineraldir aslında. Tamam mı? O kayacın içinde bulunan o özellik değerli olmasına sebep olur. O zaman az bulunan mineraller nedir? Değerlidir. Öğretmenim kayaçların içinde mi bulunur sadece bu mineraller? Hayır çocuklar, sadece kayaçların içinde bulunmaz. Suyun içinde de mineral vardır. Yediğimiz besinlerin içinde de mineral vardır. Anlaştık mı? Buraya kadar tamam mı? Evet. Hadi devam edelim bakalım. Öğretmenim kayaçları nasıl parçalanır? Bu büyük kayaçlar vardı ya, kaya oldu, taş oldu, çakıl oldu, toprak oldu. 4 bölüme ayırmıştık, hatırladınız mı? Bunlar nasıl parçalanır? 1. Sıcaklıkla. Nasıl yani öğretmenim? Sıcaklıkla. Örneğin geceler serin, gündüzler sıcak. İşte buradaki sıcaklık farkıyla ne oluyor? Kayaçlar parçalanıyor. Başka nasıl parçalanır öğretmenim? Başka yağmur. Yani ne diyelim? Yağmur diyelim. Akarsu. Akarsu. Bunlar sayesinde de ne oluyor? Aşınıyor, yani parçalanıyor. Başka nasıl parçalanır öğretmenim? Bitki kökleri var ya, bitki köklerini biliyorsunuz. Bitki kökleri yani ağaç kökleri.
Bazen bitki köklerine bakıyorsunuz, duvarı delmiş. Neden? Çünkü öyle bir kuvveti var ki zaman içinde zaman içinde ne yapıyor? Bitki kökleri ne yapıyor? Kayaçları parçalıyor. Örneğin burada bir kayaç olsun. Bunu buradan bir şekilde parçalıyor. Başka nedir? Rüzgarlar. Rüzgarlar, erozyon, rüzgar, erozyon. Bunlar da nedir arkadaşlar? Erozyon. Bunlar da nedir arkadaşlar? Kayaçların parçalamasına sebeptir arkadaşlar. Neyi öğrendik? Yer kabuğunu öğrendik, kayaçları öğrendik, minarelleri öğrendik. Minaraller neydi? Kayaçların içinde bulunan parçacıklardı. Bazı mineraller değerliydi. Örneğin mineraller neye dönüştürüyordu o kayaçları? Madene dönüştürüyor. Evet, bunlar ne olacak arkadaşlar? Maden olacak. O maden özelliği taş gibi çıkıyor ya alttan. O mineralinin özelliğine göre onun değeri de belirleniyor. Başka neyi öğrendik? Kayaçlar nasıl parçalanır öğrendik. Sıcaklıkla, yağmurla, akarsuyla, bitki kökleriyle, rüzgarla, erozyonla da kayaçların nasıl parçalandığını öğrendik. Öğretmenim, minarellerden bahsettiniz, minarellerden bahsettiniz. Minarellerden sonra sıra geldi madenler. Madenle minarel arasındaki fark. Bunu bir konuşalım bakalım. Maden nedir arkadaşlar? Bazı kayaçlar sanayide ve günlük hayatta çok kullandığımız için ekonomik olarak değerlidir arkadaşlar. Bu kayaçlara maden denir. Örneğin bor, altın, mermer nedir arkadaşlar? Bunların hepsi değerlidir bizim için. Örneğin bor. %71'i ülkemizde bulunur. Dünyanın, şöyle yazayım, %71'i ülkemizde bulunur. Dünyanın en değerli madenlerinden bir tanesidir. Ülkemiz dünyada birinci sıradadır. Anlaştık mı? Bor budur. Altın. Hepiniz bilirsiniz zaten. Aldı başını gitti. O kadar pahalandı ki ziynet eşyalarında kullanılır çocuklar. Bor başka ne de kullanılır öğretmen, özür dilerim. Bor ne de? Bor sanayide, uzay teknolojisinde, temizlik malzemelerinde, ilaç sektöründe, yakıtta, hepsinde, güzellikte, güzellik ilaçlarında hepsinde bor kullanılır. Altın. Altın ne işe yarar? Örneğin bir kayacın değerli bir mineraliyle ne oluyor? Altın oluşuyor. Altın çocuklar ziynet eşyaları. Yani ziynet eşyaları dediğimiz zaman takılar. Annelerimizin, ablalarımızın, komşularımızın taktığı takılar. Altın çok değerlidir arkadaşlar.
Evde varsa, yastık altındaysa saklamaya devam edin. Geldik mermer. Mermer nedir? Örneğin mermer nerede kullanılır? Allah etmesin, herhangi bir yakınımız öldüğü zaman ne yapıyoruz? Onun mezarını yaparken mermer kullanıyoruz. Mutfak taşlarında kullanıyoruz. Mutfakta kullanıyoruz. Banyoda kullanıyoruz. Kömür yakıtta kullanılıyor arkadaşlar. Biliyoruz kömür. Bakır. Bakır arkadaşlar, bakın bakır da çok güzel bir şey. Kablolar var ya, elektrik kabloları. Onun içindeki kısma bakırdan yapılıyor. Neden? Çünkü bakır elektriği iletmesi güzel olduğu için. Demir sanayide. Aa öğretmen bu demir değil ki. Evet, bütün madenler taş parçası olarak yerin altından geliyor. Bu da maden, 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 bu da. Bunlar ne yapıyor? İşleniyor. Demir de arkadaşlar bir taş gibi. Sonra bunlar eziliyor, yakılıyor falan. O derken demir oluyor. Demir nedir? Gördüğünüz birçok şeyler demir. Aynı zamanda inşaat sektöründe kullanılıyor. Civa. Civa ise arkadaşlar tıpta kullanılıyor. Bir de örneğin ateşimiz çıktığı zaman annemiz ne yapıyor? Ateşimizi ölçmek için işte orada civa kullanılıyor. İçinde yapımında. Tuz. Tuzsa onu söylememe gerek yok. Yemeklerde kullandığımız tuzlar da yani daha sonra ne denir? Konservelerde falan tuzlar kullanılıyor. İşte madenler nedir arkadaşlar? Değerli taşlardır. Değerli taşlar derken neyi kastediyoruz? Kayaçların içindeki minerallerden bahsediyoruz. Tamam. Hadi gelin şöyle bir etkinlik yapalım bakalım. Örneğin <clears throat> bazılarını kendimiz bulacağız. Kurşun kalem. Adı üstünde kurşun kalem. Neyden yapılıyor arkadaşlar? Karbon. Bunları ben araştırdım arkadaşlar. Siz de bunu, burada karbon yok galiba. Karbonu ben yazayım. Karbon. Neydir? Karbondan yapılıyor. Bunları arkadaşlar defterinize yazarsanız çok mutlu oluruz. Çünkü testlerde bunlar çıkıyor. Arkadaşlar bu nedir? Tebeşir. Tebeşir neyden yapılır? Alçıdan yapılır. Neyden yapılırmış? Alçı. Alçı. Tamam. Bu nedir arkadaşlar? Bilezik. Neyden yapılır? Tabii ki öğretmenim. Altın. Altın. Çelik tencere. Çelik tencere neyden yapılır arkadaşlar? Biliyor muyuz? Bilmiyorum öğretmen. O zaman kalsın. Az sonra bulalım. Bu lamba. Bunun içindeki camı kastetmiyorum. İçindeki şu parçalar var ya arkadaşlar. Bu parçalar tungstenden yapılırmış. Neymiş? Tungsten. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar. Tungsten. Tungsten. Devam edelim bakalım. Tuz. Tuz neden yapılır? Aa, neyden olur? Sodyum. Hiç duydunuz mu? Sodyum. Geldik. Nedir arkadaşlar? Cam. Cam arkadaşlar silisyum. Var mı silisyum? Evet. Yani bir toprak çeşidi arkadaşlar. Silisyum. Silisyum. Geldik. Nedir arkadaşlar?
Pil neyden yapılır arkadaşlar? İçinde ne bulunur? Kurşun. Kurşun. Geldik kablo. Kablonun içindeki bu teller neydi? Bakır. Neymiş? Bakır. Arkadaşlar mezarlık, yani mezar neyden yapılır? Tabii ki öğretmenim mermer. Mermer. Özür dilerim. Aha, inşaat sektörü. Demirler. Ne adı üstünde öğretmenim? Demir zaten. Demir. Temizlik. Tursil demiş. Reklama girdi ama. Bu da arkadaşlar bir sodyum maddesinden yapılır. Sodyum. Aynı zamanda bordan. Akü. Akünün içinde ne vardır arkadaşlar? Kurşun vardır. Kurşun. Arkadaşlar bu nedir? Tuğla. Tuğla nedir? Topraktan yapılır. Topraktan yapılan başka ne vardı? Camdı. O zaman bu da topraktan yapıldığına göre nedir? Silisyum. Neymiş? Silisyum. Arkadaşlar mutfak tezgahı neyden yapılır? Tabii ki mermerden. Mermer. Bunları arkadaşlar defterinize yazacaksınız, ezberleyeceksiniz. He, ne kaldı öğretmenim? Çelik tencere. O zaman çelik tencereyi bakın bulamadım, şüpheye düştüm, boş bıraktım. O zaman çelik tencere ne kaldı? Krom. Krom. Önce bildiklerimizi yapıyoruz, sonra da bir sonrakileri yerlerine tıkır tıkır koyuyoruz. Buraya kadar da tamam mı? Evet, şimdi geldik fosillere. Yavrum fosil misin diyeriz ya böyle espri falan. Fosiller nedir arkadaşlar? Geçmişte yaşamış canlı kalıntılarına fosil denir. Nasıl yani öğretmenim? Şimdi bu canlımız ne olduğunu bilmiyoruz. Canlılar ne oluyor arkadaşlar? Herhangi bir yere ölüyor, düşüyor ve üstü kapandığı zaman, havasız kaldığı zaman ne oluyor? Kimse dokunmadığı zaman fosiller oluşuyor. Ve bu fosiller arkadaşlar zaman içinde ne yapıyor? Bize geçmiş hakkında ne yapıyor? Bir yol gösteriyor. Öğretmenim bunu inceleyen bilim adamları nedir arkadaşlar? Paleontologmuş. Neymiş? Paleontolog. Paleontolog. Bunu inceleyen bilim adamlarına ne denirmiş? Paleontolog. Bunu inceleyen bilim dalına da paleontoloji. Paleontoloji. Bunu inceleyen bilim dalına da ne denirmiş? Paleontoloji. Bu bilim dalı, bilim dalı, bilim dalı. Bu da bilim adamı. Bilim adamı. Yani adam bu işle uğraşıyor. Bunlara bakıyor. Hangi kaç yıllık, milyonluk mu, 100 yıllık mı, 1000 yıllık mı? Arkadaşlar hepsini bulabiliyor. Fosiller. Fosiller öğretmenim ne işe yarar? Bu fosiller var ya, zaman içinde kala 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 ne olur arkadaşlar? Bize petrolü, doğalgazı verir arkadaşlar. Anlaştık mı?
<clears throat> Özür diliyorum. Bu koronavirüs hala bizi tam bırakmadı. Gelelim doğru yanlışlara. Bence durdurun, çözün, sonra siz kendiniz yapın. Ve ben bunu şu an çözeceğim. Ders anlatım şeklinde çözmek istiyorum arkadaşlar. Kayaçların ve taşların rengini ne belirliyordu arkadaşlar? Mineraller belirliyordu. O zaman doğru. Rüzgarlar kayaçların üzerini aşındırarak parçalanmasına neden oluyor. 4 tane 5 tane parçalanmasını söylemiştik. Bunların arasından bir tanesi de neydi arkadaşlar? Rüzgardı. Neydi? Hava sıcaklığıydı. Sıcaklık farkıydı. Neydi? Sulardı. Neydi? Erozyondu. Devam edelim. Yer kabuğu denizlerin altında daha kalındır. Bakın şöyle düşünün. Şurası deniz olursa, burası deniz olsun. Yer kabuğu burada daha kalın mı? Burası mı daha kalın? Yer kabuğu denizlerin altında daha kalındır diyor. Olur mu çocuklar? Hayır. Yanlış. Daha incedir. Tamam mı? Bazı kayaç ve taşlar ekonomik yönden çok değerlidir. Nedir arkadaşlar? Altın. Doğru. Ülkemizde demir üretimi de dünyada birinci ülkedir. Olur mu çocuklar? Yanlış. Dünyada birinci ülke, birinci olduğumuz konu neydi? Bor madeniydi. Neymiş? Bor madeni. Kayaçlar ufalanıp parçalanarak toprağı oluşturur. Evet, bunlar parçalanarak kayaç, kaya, çakıl ve toprağı oluşturuyor. Doğru. Mineraller sadece kayaçların içinde bulunur. Olur mu? Sadece kayaçlarda olur mu? Suda da bulunur, besinlerde de bulunur. Bunları unutmayalım. O zaman yanlış. Devam ediyoruz. Bir mineral ne kadar çok bulunursa o kadar değerlidir. Örneğin demir minerali çok bulunuyor. O değerli midir? Hayır. Altın minerali çok az bulunuyor, değerli. O zaman çok bulunursa değerlidir. Yanlış arkadaşlar. Değerli değildir. Cam ve tuğla yapımında ham madde olarak kullanılan silisyumdur. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. Toprak çeşidi, bir tane kırmızı toprak çeşidi. Ülkemizde taş kömürü en çok Zonguldak. Evet arkadaşlar, Zonguldak deyince kara elmas. Kara elmas demek ne demek? Taş kömürü demek. Madenlerde üretiliyor, çıkarılıyor arkadaşlar. O zaman en çok Zonguldak'ta, doğru arkadaşlar. Geldik son etkinliğimize. Biraz hızlı gidiyorum. Konumuz geniş olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın ama geniş bir konu. Gelelim. <clears throat> Yapısında mineral bulunduran sert ve taş gibi kayalara adı üstünde ne diyoruz? Ne diyoruz? Kayaç diyoruz öğretmenim. Bu bizim ilk konumuz. Kayaç. Kayaçların küçüğüne kaya, kayaçların küçüğüne taş, taşların küçüğüne de ne diyoruz? Sıra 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 taşların küçüğüne çakıl, çakıl, deriz. Çakılın küçüğüne de ne deneriz? Toprak deriz arkadaşlar veya kum deriz, tamam mı? Özür diliyorum. Nokta nokta kayaçların parçalanmasına sebep olmaktadır. Arkadaşlar şurada baktığımız zaman hangisi erozyon sebep olmaktadır? Erozyon, erozyon, erozyon. Öğretmenim siz direkt yaptınız, hiç işaretlemediniz. Evet, kayaçı işaretleyelim. Erozyonu işaretleyelim. Bu neydi? Çakıl mıydı? Çakıl nerede? Çakıl burada. Çakılı işaretledik. Tamam. Elmas ve altın dünyada bulunduğu için çok değerlidir. Ne bulunduğu için? Az bulunduğu için, tamam mı? Az bulunduğu için veya çok az bulunduğu için çok değerlidir elmas ve altın. Ülkemiz dünyada nokta nokta madeni üretiminde birinci sıradadır. Neydi birinci sıradadır? Tabii ki bor arkadaşlar. İleride bunun için çok savaşla çıkacak. Allah etmesin. Devam edelim. Yer kabuğunun üstünü örten, üzerinde yaşadığımız bitkilerin yaşaması için muhtaç olduğu kayaçların parçalanmasıyla oluşan ince örtüye ne diyoruz? Arkadaşlar burada bitkiler yetişiyor, canlılar yetişiyor, bazı sebze meyveler yetişiyor. Tabii ki neydir bunlar? Bunun bize bu toprak deriz arkadaşlar. Toprak neymiş? Toprak. Devam ediyoruz. Kayaçların, madenlerin, taşların toprağın içinde rengini ve sertliğini belirleyen neydi? Minarel, minarel, mineraller vardır. Nokta nokta madeni ülkemizde en çok Seydişehir, Antalya, Muğla'da çıkarılmaktadır. Bilmiyorum, kalsın. Elektriği iyi ilettiği için kabloların içinde nokta nokta yapılmış teller vardır. Neyden yapılmış teller vardır? Bakırdan. Bakın bakır çok önemli. Elektriği iletmemize sağlar. Değerli kayaçlar, madenler yani topraktan çıkarıldıktan sonra işlenir. Nerede işleniyor? Fabrikalarda işleniyor arkadaşlar. Fabrikalarda. Devam. Ne kaldı? Evet, boksit kaldı. Şimdi bakalım. Madeni ülkemizde en çok Seydişehir, Antalya, Muğla. O zaman nedir arkadaşlar? Bu da boksit şehir madenidir arkadaşlar. Çocuklar dersimiz buraya kadar. Umarım anlaşılmıştır. Konumuz geniş olduğu için elimden geldiği kadar en sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bunları yazılacak yerleri yazarsanız, durdurulup çözülecek yeri çözerseniz, kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.